Evet sevgili izleyicilerimiz, hamdolsun bir devletimiz var, ülkemiz var, yurdumuz var, vatanımız var. Hani vatansızları da düşünürsek vatanın ve devletin ne kadar önemli olduğunu anlarız. Şimdi var, devletimiz var, hükümetimiz var. Hükümetimizde bakanlıklar var. Tabii bunu yerele, taşraya indirmek için de il müdürlükleri var. Hatta ilçe müdürlükleri var. Bunlar nedir? Yani Ankara'daki efendim bakanlığın yerele inmesi demek il müdürlükleri, ilçe müdürlükleri. Yani diyelim ki bir kanun var, işte uygulayacaksın ama beldelere göre veya diyelim ki taşraya göre değişiklikler gösteriyor. Oraya uyarlanmak için il müdürlükleri, ilçe müdürlükleri kurulmuş. Yani hizmeti halkın ayağına götürmek için. Şimdi il müdürlükleri, ilçe müdürlükleri bunu görmezden gelirlerse işte sıkıntı orada başlar. Şimdi bazı müdürlükler böyle. Yani inisiyatif kullanamıyor müdürler. Veya efendim durumu anlamamazlıktan geliyor. Veya diyor ki üste diyor iletirsem diyor ben sıkıntı yaşarım diye düşünüyor. Aslında bu halkı zora sokuyor. Yani bazı yerlerde bunlar böyle oluyor. Biz bunların daha aktif olmasını düşünüyoruz. Yani işte en son yaşadık AFAD'la ilgili. Şimdi gidiyorsun Çevre Şehircilik Bakanlığı'na. Efendim sistem açılmıyor diyor veya onu diyor E-Devlet'ten görebilirsiniz diyor. Vatandaşı geri döndürüyorlar. Oysa ki vatandaş size gelmiş, değil mi? Bunu orada durumunu izah edebilirsiniz veya vatandaş her şeyi her yerde çözemez. Belki sizden teyit istiyordur. Yani yereldeki konuyu belki Ankara'ya ulaştıramıyorlar. Ulaştırırsam sıkıntı yaşarım diye düşünüyor olabilir il müdürlükleri. Bunların böyle düşünmemesi lazım. Yani burada inisiyatif kullanıp sorunu yerinde çözmek lazım.